Üst düzey öğrenme gerçekleştirmek için etkili ve verimli iletişim kurulmalıdır. Uzaktan eğitimde öğrenci ve öğretmen arasındaki iletişim çok önemlidir. Bu nedenle iletişim becerilerine sahip olmak gerekir. Tarafların birbirine gönderilen mesajları anlayamaması veya anladığı gibi mesaj göndermesi durumlarına iletişim kazaları deniyor. İletişim konusunda bilgili birey olmak ve hangi nedenlerin yol açtığını bilmek bu kazaları azaltabilir. Canlı dersler doğası gereği sanal bir platformda bulunma ve uzaklık hissi oluşturabilmektedir. Bu hissi ve uzaklığı ortadan kaldırmak için teknik platformlardaki araçları kullanarak ve etkili iletişimler sağlayarak etkili öğretme ve öğrenme ortamı oluşturmak gerekmektedir. Etkili iletişimin üç temel öğesi vardır. Bunlar konuşma, beden dili, üslup, yaklaşımdır. Konuşma, soluk, ses, söz, cümle demektir. Konuşurken amacımız anlaşılır, inandırıcı, güvenilir ve etkileyici olmaktır. Bunu sağlamak için konuşma dilinin kurallarına uymamız gereklidir. Konuşmanın temel öğeleri ses, dil, diksiyon, vurgu, durak, duraklama, ton, tonlamadır. Beden dili, öğrenciyi dinletebilmede ve dersi öğretebilmede çok önemli bir faktördür. El kol hareketleri ve yüz mimikleri, ses tonunun güven verici ve sabit olması, sözcük zenginliği gibi özellikler iyi bir ders işlenmesinde etkili olan önemli unsurlardır. Beden dili olarak başımız, gözümüz ve ellerimizi doğru kullanmalıyız. Üslup, metnin anlamına uygun bir tempo ve ses tonuyla oluşan okuma tarzıdır. Canlı derslerde öğrenciye faydalı olmak ve dersten kopmasını önlemek amacıyla üslubu oluşturmak ve korumak önemlidir. Yorumlama, konuşma sırasında kullanılan beden dili veya mimikler ile konuşmanın anlamını güçlendirecek olan hal ve hareketlerdir. Canlı derslerde etkili iletişim için hazırlık önemlidir. Canlı derste konuşmaya başlamadan önce konuşma planını hazırlamak ve pratik yapmak önemlidir. Öncelikle konuşma süresinde başlama ve bitirme arasındaki süreyi iyi planlamak gerekir. Ön hazırlık yapın, heyecanınızı kontrol edin, nefes egzersizleri yapın. Canlı derste kullanabileceğimiz teknikler: güler yüzlü olmak, konuşma hızını ayarlamak, açık ve anlaşılır bir dil kullanmak, ses seviyesinin herkesin duyabileceği düzeyde olması, öğrencilere isimleriyle hitap etmek, dersi canlı hale getirmek, kısa sohbetler yapmak.